Merhaba, ben Doçent Doktor Koray Başdelioğlu, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Sizlere bugün karpal tünel sendromu hakkında bilgi vermek istiyorum. E, karpal tünel e, el bileğinde zeminini e, el bileği kemiklerinin ve üst kısmını ise adına transvers karpal ligaman dediğimiz kalın bir zarın oluşturduğu bir tünel yapısı. Bu tünel yapısının içerisinde parmaklarımızı hareket ettiren çeşitli tendonlar ve medyan sinir geçmektedir. Medyan sinirin tünel içerisindeki herhangi bir sebeple baskı altına uğraması sonucunda karpal tünel sendromu oluşmaktadır. Karpal tünel sendromunun oluşmasında çeşitli faktörler göz önünde bulunuyor. Bunlar e, kadın cinsiyet, hipotiroidi, diyabet, fazla kilo e, önemli risk faktörleri arasında bulunmakta. Aynı zamanda el bileğini sık kullanan ve tekrarlayıcı hareket yapan kişilerde karpal tünel sendromu oluşma ihtimali daha yüksek oluyor. Medyan sinir el bileği seviyesinde sıkıştığında, karpal tünel sendromu oluştuğunda özellikle birinci, ikinci ve üçüncü parmaklarda uyuşma, ağrı ve güçsüzlük şikayetiyle hasta bize başvurmakta. Bu hikaye ve fizik muayene ile birlikte hastanın tanısını kesinleştirmek için çeşitli tetkikler yapmaktayız. En başlıca tetkik E M G tetkiki. Son yıllarda ultrason da karpal tünel tanısı içerisinde kullanılmaktadır. Daha non-invaziv yani daha az hasar verici tetkikler içerisindedir. Hikaye, fizik muayene ve ilgili tetkikle karpal tünel tanısı konulan hastanın daha sonra tedavi aşamasına geçmekteyiz. Tedavi için hangi seviyede sıkışma olduğu, kaçıncı derecede sıkışma olduğu, hafif, orta ve ağır düzeyde sıkışmalarda farklı tedavi modaliteleri uyguluyoruz. Soğuk uygulama, el bilekliği, çeşitli ilaçlar, ultrason altında enjeksiyon ilk başladığımız tedavi yöntemleri. Eğer bu yöntemlere bir cevap alamıyorsak ya da ağır karpal tünel sendromu varsa kapalı yöntemle veya küçük kesilerle karpal tünel cerrahisi yapabilmekteyiz. İlk üç parmağında ağrı, uyuşma şikayeti olan, elinde güçsüzlük şikayeti olan kişilerin mutlaka bir ortopedi ve travmatoloji uzmanına gözükmesi gerekmektedir. İlgili tetkikler sonucunda karpal tünel sendromu tanısı olan hastalarda gerekli tedavisi uygulanacaktır. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.